Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber erik soslu puding yapacağız. Malzemelerimiz şöyle 1 litre sütümüz var. 2 yemek kaşığı unumuz var. 2 yemek kaşığı nişastamız var. 1 su bardağı şekerimiz var. 1 yumurta sarımız var. Karıştırıyoruz. Şöyle az bir tereyağımız var. Karıştırıyoruz. Bir paket vanilyamız var. Pudingimiz olmuştur. Şöyle ocaktan alıyorum. Şöyle erik sosumuz var. Erik suyumuz. Erik suyumuza bir çay bardağı şekerimiz koyuyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı nişastamız var. Karıştırmaya devam ediyoruz. Erik sosumuz yavaş yavaş olmaya başladı. Kaynamaya başladı. Ocağımızı kapatıyorum. Sunuma geçiyoruz. Pudingimizi bardaklarımıza koyuyoruz. Koymaya devam ediyoruz.
Pudingimizin biraz dinlenmesini bekleyeceğiz. Erik sosumuzu pudinglerimizin üzerine döküyoruz. Şöyle Hindistan cevizi serpiyorum. Afiyet olsun arkadaşlar.